Bu haftanın konusunu konuşalım istiyorum. Şimdi derse giriş yapacak olursak bugün 25 Ekim 2021 günlerden pazartesi. İkinci oturumumuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar evren ve örneklem. Ne demek bunlar? Biraz bunlar üzerine konuşacağız. Şu anda ekranımı görüyor musunuz? Önce onu söyleyin.
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Tamam. Araştırmanın planlanması, evren ve örneklem kısmını dediğim gibi konuşacağız. Araştırma arkadaşlar planlanırken sistemli bir araştırma yapılabilmesi için öncelikle çalışmanın genel bir planının hazırlanması gerekiyor. Yani sizin tek tek ne yapacağınızı onun öncesinde böyle araştırmayı yapmaya başladığınızda artık böyle elinize bir kağıt kalem alıp bunu tek tek şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle yapacağım, şu zamanda yapacağım gibi bir plan dahilinde kullanıyor. Bir plan yapıp onun üzerinden devam ediyor olmanız gerekiyor. Araştırma planı araştırma sürecinde izlenecek yolu gösteren rehber oluyor size. Yani yanına artı eksi koyarak da devam edebilirsiniz. Kendinize bir kontrol listesi olarak da kullanabilirsiniz. Bu nedenle yazılı bir plan ortaya konmalıdır diyor. Bu tamamen sizin için. Araştırma planı aynı zamanda esnek olmalıdır. Gelelim evren ve örnekleme. Evren ne demek? Evren mi daha büyük, örneklem mi daha büyük? Şöyle bir soru sorayım size önce. Miyase ne düşünüyorsun? Evren mi daha büyük yoksa örneklem mi?
Evren daha büyük diye düşünüyorum hocam. <laughs> Yani
Evet, başka? Evren daha büyük diyenler?
Bence örneklendirme daha büyük diye düşünüyorum ama.
Evren 1, örneklem 2.
Bence de evren hocam.
Chat'e yazın bakalım bir. Evren, ya hangisi daha büyük diye sordum. Bir evren, iki örneklem. Ya evrenin anlamını biliyorsunuz zaten değil mi? Evren yani. <clears throat> Evren, hani koskocaman bir şeyden bahsediyoruz. Evren çok daha büyük. Örneklemse evrenin içinden alınmış küçük bir parça. Şimdi biraz konuşalım. Evren, araştırmanın üzerine yapıldığı birimler bütünüdür. Bir bütünden bahsediyor yani. Üzerinde incelemeler yaptığı ve sonuca ulaşmak istediği kitledir. Araştırmanın tamamı evrendeki tüm birimler üzerinde maalesef yapılamaz. Türkiye'deki bir araştırma peki, Türkiye'nin geneliyle ilgili bir araştırma yapılmak istiyor. Nasıl yapılacak? Bütün Türkiye'de yaşayan insanlara ulaşmak mümkün mü? Sorun bu.
Mustafa Mert.
Değil hocam. Zaten bu yüzden anket şirketleri seçim zamanları böyle çalışmalar yapıyor. Belli bir grup 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin mesela.
Hı hı.
Tüm İstanbul 16 milyon kişi. 16 milyona da ulaşmak hani mümkün değil. Ona göre ufak gruplara alıp hani bir bütüne yuvarlıyorlar. Hani bunlar böyledir, gerisi de böyledir gibi.
Peki. Ufak ufak o bütüne ne diyorsun sen peki? Biliyor musun onun ne demek olduğunu?
<laughs> Örneklem mi?
Evet, örneklem.
Yani az önce
Aynen öyle. Yani arkadaşlar örneklem, hani örnek seçmekten aklınıza gelsin. Koskoca bir evrenin içerisinden ulaştığımız, o evreni temsil ettiğini düşündüğümüz şeye biz örneklem diyoruz. Örneğin Türkiye'de yapılan genel seçimler için tahmin anketi yapılmak istense iş gücü, maliyetler, kısıtlar nedeniyle mümkün olamaz. Bu nedenle Türkiye'nin genel durumunu en iyi yansıtacak biçimde bir topluluk üzerine araştırma yapmak için seçilir. Elde edilen bulgular Türkiye'nin tamamı için yorumlanır. 7 bölgeden mesela bu tüm Türkiye'deki insanları temsil edecek, az önce Mustafa Mert'in de söylediği gibi işte 10 bin 10 bin olur, 1000 bin bin olur. Onu temsil etmesi açısından örneklem kullanılır. Çünkü evren çok maliyetli olur. Düşünsene Türkiye tek tek nasıl ulaşacak ki? Örneklem, evrenin alt kümesi olan araştırmanın üzerine yapıldığı birimler topluluğuna denir. Yani şu şekilde, şu kocaman bir evren, bunun içinden her renkte bakın insanı seçip, yani mesela işte mavilerden mavi kadın var, erkek var, ondan bir tane, işte diğerinden bir tane. Hepsini temsil ettiği grup, büyük grup içerisinden evreni temsil edecek küçük grubun seçilmesine biz örneklem diyoruz. Peki bunun avantajları ne olabilir? Yani neden örneklem seçilir? Neden evrene ulaşılmaz da örneklem tercih edilir? Sümeyye, ne diyorsun?
Yine ulaşılması daha kolaydır.
Evet, güzel. Berke ne diyorsun? Berke?
Hocam buradayım mı düşünüyordum.
Hı. Neden örneklem? Yani bir evrene ulaşmak var, bir örnekleme. Ya neden insanlar örneklemi tercih ediyorlar? Neden örneklem üzerinde araştırmalar yapılıyor?
Hocam daha küçük çaplı araştırmada daha çok şeyler elde edebilmek için hocam.
Daha çok elde etmek istese bütün evrene ulaşır. Neden arkadaşlar? Kim
Sonuçların daha çabuk bulunabilir için olabilir mi?
Ne olabilir mi? Tekrar söyle.
Sonuçlarını daha çabuk kullanılabilmesi.
Aynen öyle. Harikasın. Bakın neymiş? Bilgiyi örneklemden elde etmek tüm evrenden elde etmekten daha az maliyetlidir ve örneklem yoluyla bilgi daha hızlı elde edilir. Örnekleme yoluyla daha ayrıntılı veri elde edilebilir ve örnekleme yoluyla başka şekilde elde edilemeyecek veriler de elde edilebilir. Yani koskocaman bir şeye ulaşmaktansa onu temsil eden küçük bir şeye ulaşmak her zaman daha az maliyetli ve daha hızlı bir şekilde yapılır. Peki dezavantajları ne olabilir? <clears throat> Ne diyorsunuz? Yılmaz, ne diyorsun dezavantajlarıyla ilgili?
Düşünüyorum.
Miyase, sen ne düşünüyorsun? Nasıl bir dezavantajı olur?
Örneklem elde etmenin mi hocam?
Yani evet, aynen öyle yani. Evrenden bir örneklem seçilmesinin nasıl bir dezavantajı olur?
Bence birçok kişiye hitap edemez.
Bir tane söyleyeyim örnek. Hatta bir tane değil yani. Üçü de burada yazıyormuş. Bir kere sayının küçüklüğü, özelliklerin kaybolması. Bir örneklemin evreni tamamen temsil etmesi çok zor bir şey, değil mi?
Ama derine inmemiz gerekir.
Hani
Hani konuyu daralttığımız için.
konuyu daraltmıyoruz, kişiyi daraltıyoruz. Buradaki örneklem de evrende kişi. Yani tüm Türkiye'deki insanları düşünün. Bu bir evren. Tüm Türkiye'yi temsil ettiği her bölgeden 1000 kişinin alındığı şey ise örneklem.
Bence herkese hitap etmez karmaşalık dışı olması için.
Aynen öyle deme. Yani bu bir risktir. Hani mesela genel seçim sonuçları da Mustafa Mert söyledi ya az önce. Öyle olmaya da bilir. Hani sonuçlar onlarınkine göre de olmayabilir. Ve ayrıca bu örneklem seçilirken yanlı davranılabilir. Ne demek bu? Yani bu araştırmaya uygun kişiler seçilip uygun olmayanlar elenebilir. Halbuki bizim istediğimiz şey karmaşık bir şekilde seçilmesi. Yani onu temsil edebilmesi. Örneğin siyasi işte ne bileyim oy zamanı, hani oylar yapılan Türkiye oylamasına göre falan. Burada örneğin işte X partisinin daha yüksek olduğu çıktı örneklem sonucunda. Ama genel seçim oluyor, bir bakıyorsunuz Y partisi çıkıyor. Niye? Çünkü X partisine oy verecek insanların örneklem olarak alındığı için, yani yanlı davranıldığı için o araştırmanın sonucu doğru çıkmıyor. Bu Bir dezavantaj. Özellikler kayboluyor. Evreni temsil ettiğin yani her insanın bireysel farklılıkları vardır ve bir sürüdür. Bunu bir arada tutup aynı şeymiş gibi yapmak acayip zor olur. Ama buna mecburuz arkadaşlar. Yani bu yapılmayacak bir şey değil. Mecburen örneklem seçilir. Sayının yine küçüklüğü. Şimdi nota bakacak olursak bu önemli. Evrenden örneklem seçimi araştırmanın en hassas noktalarındandır. Neden? Çünkü az önce söylediğimiz dezavantajları düşünürseniz bunu yalnız seçmemeniz gerekiyor. Bu kere etik olmuyor. Araştırmanın sonuçlarını sizin kesinlikle değiştirebilir şekilde uyarlamamanız gerekiyor ki biz o araştırmanın sonucunun öyle çıkıp çıkmadığını bilelim. Araştırmacı evrenin genel yapısını, evreni oluşturan birimlerin özelliklerini ve sezgilerini göz önünde bulundurarak örneklem yöntemlerinden biriyle örnekleme seçimi yapar. Bu da önemli. Örneğin mesela şöyle bir şey var. Ben tüm öğrenme güçlüğü olan çocuklara ulaşamam ama tüm öğrenme güçlüğü olan çocuklarda mesela işte erkek çocuklarında daha fazla göründüğünü düşünelim. O zaman erkek grubunu seçebiliyorum. Yani farklı farklı çeşitli çeşitli şeyler yapabiliyorsunuz. Şurada tekrar dezavantajlarından bahsedecek olursak ki burası çok önemli bir şey. Sayının küçük olması, özelliklerinin kaybolması ve yanlı olmasından dolayı örneklem seçimi çok hassas. Siz bir araştırma yapacaksınız. Mesela evde hasta bakımı sizinki. Evdeki hasta olan insanları seçerken eğer belirli şeyleri böyle belirleyip seçerseniz bu yanlış olmaz. Ama tüm hasta bakımı için genelleme yapmanız zorlaşır. Diyelim ki siz gidip hastaya işte 5 ila 10 yıl arasında evinde bu hizmetten faydalananları seçerseniz bunda bir sıkıntı yok. Çünkü sizin araştırmanız böyle. Ama bunu tüm hasta bakımından faydalanan hastalar için yapamazsınız. Sadece şunlar için genellersiniz. 5 ila 10 yıl arasında buradan hizmet almış insanlar için genellenebilir dersiniz. Anlaşılmayan bir şey var mı evren ve örneklemle? Evren büyük, örneklem onun seçiminden küçük olan parça. Evet Miyase, bir şey soracaktın galiba.
Şey diyecektim hocam, az önce yanlı olma dediniz ya, yani insanları kutuplaştırma da dezavantaja giriyor mu o zaman?
Yok, bu araştırmadaki şey, yani araştırmayı kime yapacağımla ilgili bu evren ve örneklem. Buradaki yanlılık hani böyle birilerini kutuplaştırmak anlamında değil de senin bir araştırman var.
Hı, tamam.
Diyelim ki sen Bu hizmeti işte hizmetten duyulan memnuniyeti belirleyeceksin. Sen gidip de mesela bu hizmeti işte 20 yıl alanla 1 yıl alanı değerlendiremezsin. Gidip hep 20 yıl alanı seçersen ne olur? Memnuniyet yüksek çıkar, değil mi? Ya da birebir hizmet alanları.
Evet.
Böyle, hani daha böyle senin araştırma sonucunu etkileyecek kişilerden bahsediyor yanlı olmak derken.
Tamam hocam.
Mesela sen okuma yazma programı geliştirdin, tamam mı? Bir çocuğa okuduğunu anlamayı öğreten bir müdahale programı geliştirdin diyelim. Sen kalkıp zaten okuduğunu anlayabilen çocukları seçersen ne yapmış olursun? Senin araştırma sonucun nasıl çıkar? Pozitif çıkar, değil mi? Benim dersim, programım çok işe yaradı dersin. Ama bunu yaparken aslında senin yanlı seçiminden dolayı, senin biz aslında müdahale programının işe yaramadığını bilemeyiz. Hiçbir zaman bilemeyeceğiz de. Çünkü sen gittin zaten bilen adamları seçtin. Yanlı davrandın.
Hı, tamam hocam, anladım.
Oldu mu? Hı.
Evet.
Anlamayan var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
İrem anladın mı?
Anladım hocam.
Evren daha büyük, örneklem daha küçük. Yapacağınız araştırmanın niteliğine göre tabii ki evren ve örneklem belirlenir. Sizinki neticede evde hasta bakımı olduğu için evde hasta bakımı da faydalanan insanları seçeceksiniz. Ama tüm Türkiye'ye ulaşamazsınız. Ne yaparsınız? Bartın bölgesiyle çalışırsınız. Bunun bazı oranları var. İşte tüm Türkiye'deki bu hizmetten faydalananların onda birini mi alıyordun örneklemde? Sanırım öyle ama sistemsel olarak değişiyor. 20'de biri de oluyor, işte 200'de biri de oluyor. Bunların oranları var. Yapacağınız zaman araştırmayı bunları okumanız lazım. Bütün oranlar birbiriyle değişkenlik gösteriyor yani. Arkadaşlar bugün evren ve örneklemi konuştuk. Dediğim gibi bu araştırmanızdaki kişilerden bahsediyor aslında. Kiminle çalışacağınızla ilgili. Kime siz ne yapacaksınız? İşte çocuklara mı, ailelere mi, işte evde hasta bakım hizmetlerinden faydalananlara mı, işte ne bileyim engellilere mi, işte zihinsel engellilere mi, ya da işte 0-6 yaş grubuna mı, ya da işte 90 ila 100 yaş arasında olan insanlara mı? 90 ila 100 yaşında olan insanlara yapacağınız bir araştırmada sizin 90 ila 100 yaşındaki tüm insanlar evreniniz. Bartın ilindeki 90 ila o işte 100 yaş arasındaki insanları seçmenizse örnekleminiz, tamam mı? Diğerlerine ulaşamayacağınız için. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Hayır hocam.
Bu haftalık konumuz bu kadardı. Kısaydı. Evren ve örneklem konusunu biraz düşünmenizi istiyorum. Ödevler için de teşekkür ederim. Quiz için de teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin ekleyeceğiniz bir şey yoksa.
Bir şey diyebilir miyim hocam?
Tabii.
Hocam ben böyle bir size mesaj olarak attıydım da atma yeri bulamadıydım. Geldi mi size acaba?
Tekrar bir kontrol etmem lazım. Çünkü şu anda bana böyle 100 kişi ödev gönderdi. Tek tek kontrol edip artı eksi koyacağım.
Mesaj olarak gönderdim de hocam ben.
Mesaj olarak gönderdiysen gelmiştir.
Atma. Tamam hocam.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar
Hocam isterseniz ben de yapabilirim. Ödevin konusunu verirseniz atabilirim. Yapıp atabilirim.
tamam ama senin öncelikle geçen haftaki dersi ve ondan önceki hafta, hatta ondan önceki haftaki dersin sunumlarını iyice bir öğrenmen gerekiyor.
Tamam.
Onlara hocam ben bitirdim deyip bana mail at, ondan sonra sana ödevin içeriğini anlatayım, tamam mı? Haftaya anlatayım hatta.
Tamam hocam. Tamam.
Sen onu haftaya kadar bitir ama mutlaka.
Tamam hocam.
Çünkü yığılmalı bir şekilde.
Tamam. Ben PDF'lerin hepsini çıkarırım. Dersimi çalışırım. Size de söylerim hocam.
Tamam, sunumlar üzerinden de çalışabilirsin. Şöyle ki ders yığılmalı. Yani bir önceki haftanın devamı niteliğinde. Yeni şeyler öğreniyorsunuz ama birbiriyle ilişkili olduğu için birinden birini kaçırırsanız diğerini anlamanız çok mümkün değil.
Evet.
Hocam bir şey de söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Şey ben ev taşıyacağım da hani bu aralar kafam çok yoğun olduğu için ödevimi göndermeyi unutmuşum. Hani kusura bakmayın.
Onu bugün bana gün içerisinde gönder o zaman, olur mu?
Şey hocam 5 taneydi değil mi? Genel amaç ve
Evet, genel amaç. Alt amaç bir tanesinde önemi.
tamam hocam.
Tamamdır. Arkadaşlarım görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın haftaya kadar.
İyi günler hocam. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz hocam.
Hoşça kalın.